Merhabalar, bugün 4 Kasım 2021. Selahattin ve arkadaşlarının hukuk dışı bir şekilde evlerinden kaçırılırcasına götürülmelerinin üzerinden tam 5 yıl geçti. Yarın 6. yıla giriyoruz. Bu 5 yılın 20 ayında, yani yaklaşık 2 yıldır Selahattin'le açık görüş yapamadık. Aylarca kapalı görüş yapamadığımız oldu. Dışarıda pandemi tedbiri namına hiçbir şey kalmadı ama ben, Selahattin ve kızlarımız 2 doz aşılı olduğumuz halde maskeli olarak bile açık görüş yapamıyoruz. Her şeye rağmen geçtiğimiz 5 yıl boyunca umudumuzu hiç yitirmedik. Ne irademiz kırıldı ne inancımız. Adaletin, özgürlüğün ve eşitliğin çok uzak olmadığını biliyoruz. Bütün bu yıllar boyunca haksız yere bedel ödeyen sadece biz olmadık. Hukukun ayaklar altına alınması nedeniyle bu bedeli 85 milyon olarak hepimiz ödüyoruz. Demokrasi ve hukuk yoksa, barış yoksa ekmek de olmuyor. Düşünün ki Selahattin ve arkadaşları haksız yere hapse konuldukları gece dolar 3 lira civarındaydı. Bugün ülkedeki bütün hukuksuzlukların yol açtığı ekonomik çöküş nedeniyle dolar şu anda 9,5 lira civarında. Yani sırf muhalefeti susturmak amacıyla paramızın değeri yaklaşık %300 azaldı. Sadece bu kadar da değil. Kutuplaşmayı derinleştirdiler, komşuyu komşuya kötü gözle bakar hale getirdiler. Ülkenin zaten tam olmayan huzurunu ve neşesini tümden ortadan kaldırıp insanları hayatlarından bezdirdiler. Öyle ki her 4 gençten 3'ü başka bir ülkede yaşamak için Türkiye'yi terk etmeyi düşünür hale geldi. Evet, belki bu 5 yıl boyunca Selahattin ve arkadaşlarını içeride bir hücrede tutmayı başarabildiler. Ama onların ne seslerini ne de güçlerini bastırabildiler. Dönüp de yangın yerine dönmüş şu güzelim memleketimize baktığımızda acaba yaptıklarına değdiğini düşünüyorlar mı? Doğrusu çok merak ediyorum. Bizler her şeye rağmen umutluyuz, dirençliyiz ve biliyoruz ki demokrasi kazanacak, mutlaka kazanacak. Aslında söylenecek çok şey var daha ama Selahattin'in Efsun'da dediği gibi gerek yok. Herkese sevgiler, selamlar, saygılar.